Abla ya çok sıkıldık, gel biraz gezelim.
Yok ya, ben yoruldum.
Sensiz olur mu hiç, gel sen de.
Of tamam neyse gidelim.
Hadi gidelim. Biraz gezeriz bari.
Şşt, bana bakın, nereye gidiyorsunuz siz?
Gezeceğiz biraz.
Hmm, biz buradayken size mi kaldı ya? Ya hadi yürüyün. Girin içeri, girin girin girin. Ya size ne ya? Zaten geldiğimizden beri...
Aynen, size ne ya? Geldiğimizden beri kaç hep bizimle uğraşıyorsunuz.
Aynen öyle, hadi yürüyün. Hadi geç, siz geçin asıl içeri. Bizimle uğraşmayın, hadi yürüyün. Neyse şu gerizekalılarla uğraşmayalım ya, hadi bay bay.
Sonunda.
Periler.
Abla bu kim?
Kaç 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 kaç, kapıyı kapat.
Abla ya nasıl bir şeydi, çok korkuyorum.
Korkma, bir dakika bir dakika durun bir. Yo. Periler.
Ay periler diyor, bizden bahsediyor.
Sizi insana çevireceğim. Hadi gelin de iksir için.
İnsan mı? Gerçek söylüyor olabilir mi abla?
Bence olamaz, boş verin. Ya ben açmak istiyorum kapıyı. Ben de insan olmak istiyorum.
Ama tatlım bu gerçek değil.
Ama ama olsun ya, ben insan olmak istiyorum.
Tatlım bu gerçek değil, o seni kandırıyor.
Ben kapıyı açacağım.
Hayır.
Aa! Kaçın. O ne ya? Neden benden korktunuz?
Şey, aslında biz korkmadık.
Ee, sadece yani hmm, ilk aynen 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 gördük o yüzden.
Aniden gördüğümüz için.
Peki gelin bakalım, size iksir vereceğim. İnsan olacaksınız ama bir şartla.
Doğru söylüyorsunuz değil mi?
Tabii bende yalan olmaz. Ben cadıyım. Ama bir şartla sizi insana çevirebilirim. Neymiş o şart?
Aynen.
Her şeyin bir koşulu vardır. Taşlarınızı bana vereceksiniz. Olmaz, peri taşlarımızı ver, veremeyiz. Aynen. Ben de deniz kızı tacımı vermem.
Evet, onlar bizim için çok önemli.
Ama düşünsenize, insan olacaksınız. İnsanlar arasında gezebileceksiniz. Yiyebileceksiniz, içebileceksiniz. Ah, neyse verelim ya bence.
Evet, istersen gözlüklerimizi de verelim.
Abart sen de var ya, işin içine iyice ettin ya. Bu nedir ya?
Ya, hiç bırakmak istemiyorum.
Haydi. Tamam neyse ya.
Artık bir daha hiç peri olmayacağız ama insan olacağız onun karşılığında.
Verin taşlarınızı bana bakayım.
Ya.
Ha ha. Bu taşların hepsi benim. Neyse şimdi iksirlerinizi alın için.
Peki ne zaman insan olacağız?
Birazdan. Kızlar siz olmak istemiyor musunuz? Hayır ya, biz burada mutluyuz. Saçma sapan cadının sözüne inanmayız biz. Peki ama sonra isterseniz vermem, haberiniz olsun.
İn
Çok az kaldı. Oha, inanamıyorum.
Oha, inanamıyorum. İnsan olduk.
Sonunda be, insan olduk gerçekten de. Oha, bunlar gerçekten insan oldular. Aa, biz de insan olmak istiyoruz lütfen. Bizi, ben size başında ne demiştim? İnsan olamazsınız çünkü başında bana inanmanız gerekliydi. Lütfen lütfen. İnsan olalım. Olmaz, zaten iksirim de bitti. Hadi görüşürüz. Siz sonsuza dek peri olarak kalacaksınız. Hadi bay bay kızlar. Taşlar için de teşekkürler.
Teşekkürler.
Hmm. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ee, kuaföre gidelim.
Şimdi
Kardeşimize saç yapalım ve bir şeyler alalım mı?
bir şey söyleyeceğim. Ben peri ailemi bulmak istiyorum. Zaten şu an hala şi- şehirliyim. Ben deniz kızı, kızı olduğum için hala şehirliyim. Ben gitmek istiyorum.
Ama
Hmm, çok mu özledin aileni? Evet. Tamam, gidebilirsin, izin veriyoruz. Ama kendine iyi bak, olur mu?
seni çok özleyeceğiz. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Hepimiz mutlu bir şekilde ayrılalım ama buradan, olur mu? Hadi bakalım. İnsan olduk.
Evet.
Evet, şimdi gidebilirsin. Hadi biz yolumuza bakalım artık. Gidelim.